Selamun Aleyküm. Bugün bir tatlı yapalım. Doğal bir tatlı. Biraz kuvvetli bir tatlı olacak ama yapacak bir şey yok. <laughs> Atom yapacağız bugün. Atom. Bunun için gerekli malzemeler öncelikle pestil. Ben de şu anda tabii ki erik pestili mevcut. Varsa dut pestili de olur. Olsa daha iyi olur tabii de bende yok. Bende sadece şu anda erik pestili var. O yüzden erik pestilinden yapacağım. Birazcık kuru kayısı. Bunu birazdan hafif bir ılık suda bekleteceğim. Az bir şey ılık suda. Dışı içinde şam fıstığı. Bunu birazdan bıçakla yine kıyacağım ince ince. 1 yemek kaşığı bal, 2 yemek kaşığı üzüm pekmezi. Öncelikle bunu kıyaraktan işe başlayalım. Evet. Bu dışını kaplamak için sadece fındık da olur, ceviz de olur. Artık kim ne severse. Ama tabii ki bunun yeri başka. Aslında bunun içerisine fındık kreması da olacaktı bu atomun içerisine ama unuttum. Fındık kreması yok. Fındık kremasız yapacağız biz de. Zaten çok da gerekli bir şey değil aslında da. Olsaydı iyi olurdu tabii. Evet, şimdi bunun üzerine biraz şuradan sıcak suyumuzu açalım da. Bunu sıcak su koyacağız. Biraz yumuşaması için. Güneş yanığı var, şunu alalım. Biraz yumuşaması için sıcak su koyacağız. Çok sert çünkü. Ondan sonra içine ekleyeceğiz yumuşayınca. Bu arada fındık kremasının ölçüsü de 2 yemek kaşığı. Koymak isteyen olursa, elin altında hazırda olan varsa. Yoksa da artık pekmez veya bal biraz yoğun olabilir ama belki bir kaşık daha fazla pekmez eklenebilir içerisine. Onu da birazdan duruma göre değerlendireceğiz inşallah. Şimdi bunu benim makas nerede? Benim makas firarda da bulamadım. <laughs> Neyse, bundan deneyelim biz de. Denemeyelim, keselim. Böyle bu şekilde bunu rondoya atacağız ya. O yüzden şöyle kıyalım birazcık.
Fındık var içerisinde zaten. Evli olmayan yemesin ya. Yerse de kontrollü yesin. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Evet. Bunu böyle bu şekilde doğrayıp rondonun içine ekleyeceğiz. Biraz daha ufatalım. Ondan sonra diğerlerini ekleyelim. Evet. Şimdi kayısılarını ilave edelim. Şöyle bir tepeleme yemek kaşığı bal. Şimdi fındık kreması olmadığı için ben bundan 3 yemek kaşığı koyacağım. Şimdilik. Ya çok cıvık da olmasını da istemiyorum da. O yüzden şimdilik yeter. Evet, atomumuz bitti. Bu kadar. Bayağı zorlu bir süreçten geçti. Şimdi bir eldiven lazım artık elime. Evet, atomumuzu şöyle bir sıyıralım. Şuradan şöyle bir parça koparalım. Ve elimizde bunu böyle yuvarlayacağız. Tortop. Atomumuz hazır.
Oh, döküyoruz. Bir yandan da döküyoruz tabii bu arada. Dökmeyi de ihmal etmiyoruz. Şöyle. Şimdi tadını merak ediyorsunuz değil mi? Hemen. <laughs> Yani müthiş bir kelime bile değil yanında. Müthiş diyeceğim ama kelime bile değil. Yapacaklara afiyet olsun.